Merhaba ben Cihan, bu kanal bir deney kanalıdır ve hiçbir yatırım tavsiyesi verilmemektedir. Kanaldaki deney önümüzdeki yıllarda gelecek halka arzları dönüştürerek ve belki bazı ek yatırımlarla temettü veren şirketlere yatırım yapmaktır. Zaman ne gösterecek, neler olacak birlikte öğreneceğiz.
Deneyin 32. günü. Herkese merhaba. Bugün Avrupakent yine düşüşe başladı. Ruhuna El Fatiha, 50'ye kadar yolu var. Bankalar ise yükselişe başlıyor gibi görünüyor. Sadece İş Bankası değil, tüm bankalar güzel bir konuma geldi. Şişecam ve Tüpraş düzeltmesini yaptı gibi görünüyor. Güzel günler geliyor inşallah. Gelişmeleri günlük olarak buradan paylaşıyor olacağım. Herkese bol kazançlar, iyi günler.